Herkese merhaba. Kendini sıkılmış mı hissediyorsun? O zaman Örümcek Abi kanalına abone olup videoları izleyebilirsin. Hepinize iyi eğlenceler.
Örümcek Abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir seriyle karşınızdayım. Biliyorsunuz daha önce hız testi yapıyoruz, suda performans yapıyoruz, sağlamlık testi yapıyoruz ve bugün ise Honda ailesi arabaları fren testine getirdik. Evet, yanlış duymadınız. Yepyeni bir seriyle karşınızdayım bugün. Arabalara bakacağız. Nasıl olduğunu da anlatacağım sizlere. Bir arabalara bir yakından bir bakalım mı? Hadi bakalım. Şimdi Recep abinin bir Honda S2000'i var. Muhteşem duruyor. Bakalım bugün hangi araba daha iyi frene sahip. Honda Civic Type R var. Çok güzel değil mi? Hemen burada Honda Accord'u görüyorsunuz. Muhteşem bir tasarımı var. Burada FD6 Civic var. Çok sevdiğiniz bir araba. Hep de görürsünüz. Honda NSX burada ve burada ise Honda'nın SRV'si var. Yani CRV diye yazılan. Bugün Honda ailesini çok güzel bir parkur hazırladım. Fren testi yapacağız. Recep abiyle başlayacağız. Başlangıç noktasında araba frene bastığında en kısa sürede duran nedir? Freni en iyisidir tabi, değil mi? Yani öyle olur normal hayatta da. En kısa sürede duruyorsa araba freni en iyi olan arabadır. S2000'e bakacağız. Siz de favori arabanızı yorum bölümüne yazmayı unutmayın. Seriyi beğenirseniz devamını çekeceğiz zaten arkadaşlar. S2000 şu an için başladı. Minik bir denge yolundan geçeceğiz. Ardından göreceksiniz parkur bayağı bir, seri bayağı bir hoşunuza gidecek. S2000 izliyoruz. Şimdi yavaş yavaş Recep abi. Yeni seri Recep abi. Lan oğlum vallahi süper seriler yapıyorsun ha. Sürekli yeni seri. Çok iyisin lan sen. Vallahi bak çok güzel videolar çekiyorsun. Vallahi Recep abi bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Şimdi booms yazıyor bakın. Yani böyle hafif hafif zıplama yolları var. Görüyorsunuz. Bunlardan geçeceğiz. Lastikleri iyice ısınsın arkadaşlar. Dikkat. Yavaş Recep abi. Güzel. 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 Bakın şimdi hızlanacak ve frene basacağız tam. İyi izleyin. İyi izleyin ve fren zamanı. Bakın karelerin hepsini sayın. 1, 2, 3, 4. Yarım yarım da orada var. Toplam 4,5 blokta durabildi. Yani biraz fren mesafesi uzun geldi bana. Yani biraz daha kısa mesafede arabanın durabilmesi lazım arkadaşlar. S2000 4,5 blokta durdu. Yani serimiz bu şekilde. Beğenirseniz devamını çekeceğiz. Fren testi yapıyoruz dediğim gibi. S2000 4,5 blokta durmayı başardı. Bakalım daha iyisi çıkacak mı? Önemli olan o. Şimdi Demir Adam'la devam edeceğiz. Arabası çok güzel. Biraz da basık bir araba gördüğünüz gibi Honda Civic FD6. Bakalım kaç blok mesafede durmayı başaracak? 4,5 blokta S2000 fren mesafesini gösterdi ve durmayı başardı. Şimdi FD6'ya bakacağız tabi. 4,5 blok unutmayın. Favori arabanızda yazın bakalım. Sizin arabanız kaç blokta durabilecek, en iyi frene sahip mi? Bunu da göreceğiz. Şimdi bir izleyelim Demir Adam'ı. Biraz sakin ol. Yavaş. Yavaş. İndi. Güzel. Şimdi dubaların arasından geçecek. Daha doğrusu büyük demirlerin arasından. Çarpmaması lazım. Daha iyi olur çünkü öyle. İzliyoruz. Yavaş. Yavaş.
Buradan geçti. Şimdi minik minik zıplama yerlerinden geçtikten sonra frenimize bakacağız. 4.5 bloktan daha iyisi çıkacak mı? Onu hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Şimdi bak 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 nasıl zıplıyor, görüyor musunuz? Acayip bir şey. Çok iyi. Şimdi hızlandırıcıdan geçti. Bas gaza, bas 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 bas. Fren şimdi biraz geride bastı. Onu da hesap edeceğiz. Toplam 4 blok ediyor. 3 tane tam blok var. İkişer tane yarımlar var. Toplam 4 blokta durmayı başardı. Yani S2000 4.5 blokta durmuştu. Honda Civic FD6'nın fren performansı yarım blok daha iyi. Bayağı iyi. Bence S2000'e göre yarım blok iyi olmasına rağmen freni baya baya iyi çıktı arkadaşlar. Gerçekten çok iyiydi diyebilirim sizlere. Şimdi üçüncüye bakalım mı? Hadi bakalım. Şimdi kim geliyor? Evet, kaptanın performansı NSX'i kullanacak. NSX bayağı iyi bir araba. Valla ben size söyleyeyim. Şöyle bakın. Nasıl duruyor? Gayet güzel bir araba arkadaşlar. Dikkat edecek. Parkura başlayacak ve biz de performansla bakacağız. 4.5 blok S2000, 4 blok Civic FD6 ve NSX'in de performansı çok önemli burada. Kaç blokla duracağını hep beraber göreceğiz birazdan. Şimdi yavaş yavaş demir dubaların arasından bir geçsin. Yavaş. Güzel. Bu şekilde devam edecek. Birazdan hızlanmadan geçecek ve frenine bakacağız arabamızın. Buradan da iyi geçti. Güzel. Şimdi burada biraz sıkıntı olabilir. Araba çünkü basık. Aha, kaldı bile. İşte bu sıkıntı kurtarması lazım. Kurtardı. Tamam, sıkıntı yok. Buradan geçti. Buradan geçti. Çok iyi gidiyor. Şu an için performansı bayağı iyi NSX'in. Zaten iyi bir araba. Ama tabii ki fren testi çok önemli. 4.5 ve 4 bloklar var. Şimdi ve fren zamanı. Uhu, biraz fazla oldu. 4,75 blok. Biraz daha zorlasa 5 blok olacaktı. Biraz kötü oldu abi ya. Gerçekten kötü oldu. Gördüğünüz gibi biraz fren olayı sıkıntılı NSX'in. Ben daha iyisini beklerdim açıkçası. 3 blokta durmasını beklerdim ama 4,75 blok. Neredeyse 5 blokta duracaktı. NSX'in freni biraz kötü çıktı açıkçası. Öyle söyleyebilirim. En iyi şu an Civic FD6'da. İkinci S2000, üçüncü NSX. Şimdi devam ediyoruz. Ova, bu arabada iyi çıkmaz ki arkadaşlar. Ya koca araba, bu araba durmaz ki kolay kolay. Ha ben buna ya şimdi kafam yeni geldi. Honda SR-V dedim, yanlış arkadaş. Honda Odyssey bu. Nereden SR-V dedim anlamadım. Honda Odyssey. Şimdi yazarlar kesin. O abi o SR-V değil. Evet, Honda Odyssey bu arkadaşlar. Benim kafa karıştı gitti. Şu an arabamız bayağı bir büyük olduğu için yani ben durması biraz daha zorlanacağını düşünüyorum. Yani hemen duramayabilir bu araba. Biraz daha iyi performans bekleyeceğiz. Yani daha iyi durması lazım çünkü bu arabanın. Bakalım göreceğiz. Şimdi minik zıplama yolundayız. Dikkat. Bakın bu araba ne kadar rahat geçiyor burayı, görüyor musunuz? Hiç zorlanmıyor çünkü. Görüyorsunuz. Bakın.
Araba neredeyse sarsılmıyor bile. O kadar rahat geçiyor buradan. Şimdi hızlanacağız ve frene basacağız. Hızlan, hızlan, hızlan ve fren zamanı. Oo, kaç blok? 4.50, yani 4.5 blokta durmayı başardı. Yani NSX'e göre gayet iyi. 4.75'te NSX ama Honda Odyssey 4.5 blokta durdu. Gene lider değil. Hala en iyisi Honda Civic FD6'da. Tam 4 blokta durmayı başardı arkadaşlar. Daha sonra da S2000 var ve diğerleri devam ediyor. Hala Civic FD6'yı geçen yok. 4 blokta durdu adam. Vallahi muhteşem freni varmış Civic'in. Tabi devam edeceğiz. Daha iki arabamız daha var. Şimdi Baldi'yi izleyeceğiz. Honda Accord'u kullanacak Baldi arkadaşlar ama nasıl buldunuz performanslarını? Arabalarımızın yeni seriyi nasıl buldunuz? Yorum bölümüne yazmanızı bekliyorum arkadaşlar. Ona göre devam edelim bu seriyi. Şimdi Accord'u izleyelim. Öncelikle şuradan bir çıkacak yavaş bir şekilde, güzel. Bakın zaten Baldi'nin genelde performansları iyi oluyor biliyorsunuz. Bugün de inşallah güzel bir performans çıkaracak Accord'da. Böyle kısa bir fren mesafesi lazım bize. Bakalım. Yavaş. Buradan yavaş gitmesi lazım. Demir dubaların arasından geçerken hızlı gitmeye gerek yok arkadaşlar. Bayağı bir yavaş gitmesi lazım. İzleyiz. Güzel. Güzel. Şimdi Bumps'lardayız. Zıplamalar. Güzel. Bakın görüyorsunuz. Güzel. Şu an çok iyi gidiyor. Bakın buralarda güzel geçerse, lastikler güzel ısınırsa fren mesafesi kısa olur. Hızlandırıcıdan geçiyor. Honda Accord'a bakıyoruz. Ve fren zamanı. Oo, biraz çok oldu sanki. Bakalım 4.5 blok. Bakın 4 tane tam var. Diğerlerde yarımlar var. Topladığın zaman 4.5 blok ediyor. Biraz fazla geldi ya. Yani bu arabalardan güzel performans bekliyordum ben ama. Yani 3.5, 3 blok ama maalesef 4.5 blokta durabildi Honda Accord. Ama en iyisi hala Honda Civic FD6'da. İnanılmaz iyiydi. Gerçekten çok güzel bir fren mesafesi vardı. İyi durdu. Tabii bir arabamız daha var değil mi? 5 araba yarıştı. Son bir arabaya daha bakacağız arkadaşlar. Oo, bak bu araba. Ben size söyleyeyim. Çok güzel performans çıkarabilir. Type R, Honda Type R gerçekten çok iyi bir araba. Spor bir araba, hızlı bir araba, fren mesafesi çok iyi. Ve tabii ki parkurda performansı çok önemli. Yani belki de kötü çıkar. Bakacağız. Şimdi kapıyı kapat. Abi niye kapı açık gidiyor? Kapı açık kaldı hala. Kapat şu kapıyı. <laughs> Tamamdır. Type R izliyorsunuz arkadaşlar. Oradan döndü. Şu an için iyi. Aşağı indi. Dubaların olduğu yerdeyiz. Yavaş bir şekilde gidecek. Yavaş. Dubalara çarpma sakın. Güzel gidiyor. Dubalara çarpmaması lazım arkadaşlar. Olay bu kadar basit. Dubaya çarpmayacaksınız. Araba ezilir. Şimdi minik zıplamalar.
Şu an iyi gidiyor. Yani buraları biraz daha hızlı geçse olur aslında. Yani bir şey olmaz. Araba bayağı bir iyi zaten. Yavaş giderse altı sürtecek aslında. Ama biraz yavaş gidiyor. Olsun. Şimdi hızlanacağız ve ardından bakacağız arkadaşlar. İyi tutunun ve şimdi fren zamanı. Oho abi bu ne ya? 5,75 blokla durabildi. Abi Type R'ın freni çok kötü çıktı oyunda ya. Tabii bu oyun arkadaşlar sadece ama oyunda Type R'ın freni bayağı bir kötü çıktı diyebilirim. Bugün gerçekten yani ben bir NSX'ten 3 blok beklerdim en azından. Daha kısa da durmasını isterdim ama bugünün en iyisi 4 bloktu değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam 4 blok ile Honda Civic FD6 oldu. Yani aslında buradaki en eski araba FD6 ama vallahi en iyisi o çıktı. Anlamadım ama bu şekildeydi. Devam edeceğiz. Eğer yorum bölümüne yazın. Bakalım bu seriyi beğenirseniz yenilerine devam edeceğiz arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Favori arabanızı yazmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.